Bugün Ticaret Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçeleri üzerine İYİ Parti grubu adına söz aldım. Tekrar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumartesi günü Çalışma Bakanlığı bütçesi üzerine konuşurken bazı şeyleri yetiştirememiştim. Söz vermiştik sosyal medyadan. Özellikle bu Sayın Maliye Bakanımızı ilgilendiriyor. Toplumda çalışanların zaten herkesin bir sorunu var. Onların sorunlarını dile getireceğiz diye getirememiştik. Kesimler bize dedi ki ya üzülmeyin, problem değil. Zaten Çalışma Bakanı Çalışma Bakanı gibi davranmıyor. O zaten Hazine Bakanı gibi, Maliye Bakanı gibi davranıyor. Bu işi engelleyen de Maliye Bakanı. Onun bütçesinde söylemeniz daha uygun olur dediler. Ben dolayısıyla aslında kendi konuşmamın tam o metnine geçmeden önce bu kesimlerin sorunlarını söyleyeceğim. Sayın Bakan, yani hakikaten Türkiye'de çalışanların, yani işsizin zaten işsiz durumu berbat, emeklinin durumu berbat, çok sıkıntılı da çalışanların da çok ciddi sorunları var. Yani bir bakıyorsunuz aynı odada oturan bir kişinin kadrosu var, diğerinin yok. Statüleri aynı. Maaş farklılıkları var. Emeklilikle ilgili ciddi farklılıklar var. Ondan sonra yani aynı zamanda aynı statüde girilmiş mesela sözleşmelilerde aile bütünlüğü açısından birisine bir hakkı vermişsiniz, diğerine vermemişsiniz. Ek gösterge konusunda yine adaletsizlikler var. Bu adaletsizliklerin çözülmesi gerekiyor. Mesela bu kesimler kimler? Şöyle hızlı hızlı okuyacağım. Hastane bilgi yönetim sistemi çalışanları, kiralık araç şoförleri, karayolları çalışanları, radyoloji ve MR çalışanları, laboratuvar tekniker ve teknisyenleri, ziraat mühendisleri, tarım danışmanları. Tarım danışmanları asgari ücretin yarısı kadar para alıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Devlet asgari ücretin altında insan çalıştırır mı? Sosyal tesis çalışanlar, müşavir firma çalışanları, kamu çağrı merkezi çalışanları, biyomedikal teknikerleri, kit ve vakıf çalışanları, şehir hastanesi çalışanları, PTT Telekom çalışanları, yemekhane mutfak çalışanları, fizyoterapistler, belediye şirket işçileri, güvenlik çalışanları, 4B'liler, bir günde 17 yıl kaybeden EYT'liler, vekil imamlar, Fahri Kur'an kursu öğreticileri, biyologlar, diş protez çalışanlar, sterilizasyonda çalışanlar, ASM grup elemanları, 3600 ek gösterge mağdurlar gibi liste uzayıp gidiyor. Ya böyle bir devlet yönetimi olabilir mi? Bütün çalışanların ayakta olduğu, hepsinin huzursuz olduğu bir şekilde siz devlet yönetiyorsunuz. Ve bunu bir şey zannediyorsunuz. Bunlar bu efendim dertlerine kulak tıkamayı bir marifet zannediliyor. Halbuki devletin işi yürümüyor bu insanlar bu meselelerin peşinde koşmaktan. Önümüzde arkadaşlar 14.7 trilyon liralık bir bütçe var. Sayın Bakan burada. Ben şimdi soruyorum. Şu okuduğum listeden bu 14.7 trilyon liralık bütçeyle yaklaşık 350 milyar dolarlık bütçeyle ya şu kesimlerden bir tanesinin sorununu çözecek misiniz? Sadece bir tanesinin sorununu çözecek misiniz? Bana bunu söyleyin. Dolayısıyla işte biz o yüzden bu bütçeye haksızlıklara dur demeyen bir bütçe anlamında zulüm bütçesi diyoruz. Bu bütçe zulmediyor. Bu bütçe çalışana da zulmediyor, vatandaşına da zulmediyor, emeklisine de zulmediyor. Şimdi Türkiye'nin nasıl bir makroekonomik görünümü var? Önce bir oradan devam edelim. Enflasyon çok yüksek. Bir miktar düşme trendine girdi fakat beklenen ölçüde düşürülemediğini hepimiz biliyoruz. Sayın Mehmet Şimşek de enflasyonu düşürmekten herhalde artık biraz umudunu kesti ki mevcut yöntemlerle. O da Berat Albayrak gibi bugünkü beyanatı var. Polisiye tedbirlerle enflasyonu düşürülmesi yönünde beyanatlar var. Sayın Bakan, yani bu hakikaten sizin kredibilitenize, sizin itibarınıza zarar veriyor bu tür şeyler. Onlar zaten yapılır. Onları Ticaret Bakanları fazlasıyla açıklıyor ama sizin kendi işinize odaklanmanız lazım. Dolayısıyla enflasyon yüksek, büyüme yavaşladı. Son iki çeyrektir Türkiye negatif büyüyor arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre. Bu nedir? Teknik anlamda resesyondur. Türkiye resesyona girdi. Resesyona giriyorsun ama 47 enflasyonun var hala bir taraftan da. GSM'nin alt kalemlerinde problem var. Hala tüketim kaynaklı bir büyüme var. Büyümeyi sürükleyen tüketim. Kimin tüketimi? 12.500 lira alan vatandaş ne tüketebilecek? 17.500 lira alan asgari ücretli ne tüketebilecek? Bu zenginlerin tüketimi. Yani sizin yanlış politikalarınıza, birazdan oraya geleceğim. Zengin ettiğiniz bir kesim var. Onların özel tüketim harcamaları bugün enflasyonu azdıran, enflasyonu kontrolden çıkartan veya enflasyonu istediğiniz ölçüde yavaşlatamamazın temelinde bu var. Bunu mutlaka görmeniz lazım. Son 3 yıldır 12 çeyrektir arkadaşlar stok değişiminin büyümeye katkısı negatif. Biraz teknik bir konu ama yani ya bu nasıl bir stokmuş da 12 çeyrektir azalmıyor hala, yani harcıyoruz harcıyoruz stoktan harcıyoruz. Milli gelir rakamları TÜİK size bağlı. Milli gelir rakamları bu ülkede yanlış ölçülüyor Sayın Bakan. Üretim yöntemiyle milli gelirle harcama yöntemiyle milli gelir arasında bir bağlantı kopmuş durumda. 12 çeyrektir stok değişiminin negatif olmasını bana teknik olarak lütfen izah edin. Geldik Ticaret Bakanlığı'na. Sayın Ticaret Bakanı açıklama yaptı. Dedi ki cari açık sorun olmaktan çıkmıştır dedi. Ben onu artık Mehmet Şimşek Bey'e havale ediyorum. Ya hakikaten bir problem var. Siz bir enflasyon için 3-4 yıl süre veriyorsunuz. Sayın Ticaret Bakanı 30 yılın problemi olan cari açığı 3-5 ay içerisinde bitirdi. Böyle bir şey olabilir mi? Yani 5 aydır Türkiye cari fazla veriyor diyor arkadaşlar. Bakın Türkiye'yi hangi kadrolar yönetiyor? Buraya iyi bakmak lazım. 5 aydır geçmiş rakamları bilmezseniz böyle konuşursunuz tabii. 99'da, 98, 99'da Türkiye 11 ay üst üste cari fazla verdi. Türkiye'nin cari fazla sorunu mu çözüldü? 2019'da 9 ay cari fazla verildi bu ülke üst üste. Cari açık sorunu mu çözüldü? 2019'da yine 7 ay üst üste cari fazla verdi bu ekonomi. Bunlar kriz karakteristiğidir. Ya ekonominin krizde olduğundan haberiniz yok veya bir kısım başka meselelerden dolayı cari fazlaya, küçük bir cari fazlaya döndük diye cari açık sorun olmaktan çıkmıştır diyen bir Ticaret Bakanı bu ülkede bakan. O yüzden Sayın Mehmet Şimşek'e mutlaka söyleyeceği bir şey olması lazım. Yani birinizde bir problem var. Yani siz enflasyona 4 yıl süre veriyorsunuz ama Ticaret Bakanı ben diyor ki ben cari açık meselesini çözdüm diyor. Onu aranızda konuşmakta fayda var diye düşünüyorum. İsrail'le ticarette bir yandan devam ediyor değerli arkadaşlar. Bugün yine Sayın Akbaşoğlu devam etmiyor falan dedi. Bakın biz burada söyledik, dedik ki İsrail'le ticaret var dedik, yok dediniz. 7 ay sonra İsrail'le ticareti kısıtladınız. İsrail'in enerjisi, burada ilk söyleyen kişi benim. İsrail'in enerjisi Türkiye'den gidiyor dedik o zaman. Yok denildi ama en sonuna bakıldı ki ticareti kısıtladılar. Ticaret kısıtlandı, ticaret hala devam ediyor dedik. Plan Bütçe Komisyonu'nda bunun şemalarla, grafiklerle, tim rakamlarıyla kanıtladık. Filistin üzerinde, Mısır üzerinden, Yunanistan üzerinden ticaret devam ediyorduk. Yok dediler. Şimdi ne yaptılar? Filistin olan ticareti Orta Anadolu ihracatçı birlikleri üzerinde topladılar. Ya madem bir problem yoktu, niye orada topluyorsunuz? Dolayısıyla önce inkar sonra kabul. Bu şekilde olmaz. Buralara bakmak lazım. Ticaret Bakanlığı'nın hele bugün bir de makroya ilişkin bir kısım açıklamalar olmuş. Yani bence o sizin işiniz değil. Siz işinize odaklanın, meselelerinizi çözün. Makro çerçeveye tekrar geri dönüyoruz. Türkiye'nin görünümü nedir? Buralara nasıl geldiğimizi birazdan anlatmaya çalışacağım dilimin döndüğü kadar. Kamu açıkları çok yüksek. Çok ciddi hatalar yapıldı. Bunların detaylarını vereceğim ve bu çok ciddi bir yük getirdi. Bunları da bu hata, kendi yaptıkları hataları milletin üzerine koydukları vergilerle kapatmaya çalışan bir iktidar anlayışı var. Faiz yüksek ve yüksek faiz sürüyor. Yüksek faiz bir maliyettir, bir bedeldir. Bunu daha fazla sürdüremezsiniz. Ama bunun da aşağı çekilebilmesi için gerekli ekonomik ortamda maalesef hala hazırlanabilmiş değil. Döviz kurlarının uzun süre sabit kalması, bu seviyede sabit kalması, yarın faiz indirim sürecini başlattığınızda bu enerji, bu biriken enerjiyle nasıl bertaraf edeceksiniz, nasıl yöneteceksiniz? Yani yeniden bir kur şoku olduğunda enflasyon, kur kısır döngüsünden bu ülkeyi nasıl çıkartacaksınız? Bunun bir tane ilacı var, bir tane reçetesi var. Güvendir. Bunun güveninin oluşması da sözle olmaz, yapısal reform oluşur ama sizin ajandanızda yapısal reform yok. Dolayısıyla makrodan baktıktan sonra şimdi biraz daha mikroya geliyoruz. Gelir dağılımı bozuk ve giderek bozuluyor. Türkiye bir barınma krizi içerisinde. Mesela bunun için şu bütçede bir kira desteği var mı kimseye? Yok. Konut sahiplik oranları düşüyor arkadaşlar. Yani mevcutlar da niye ev, bugün bir ev alınan satanlar var filan diye açıklama yapılmış. Yine Ticaret Bakanı'nın açıklaması var. Ya rakamları iyi analiz etmek lazım. Bir ev olan ikinci ev alıyor, üç ev olan dördüncüyü alıyor. Sıfırdan ev alan kimse yok bu ülkede. Millet kirasını ödeyemiyor ki ev alsın. Bu bütçede bunlara bir ilaç var mı? Maalesef yok. Gençler ülkede kalmak istemiyor. Gençler uyuşturucu, kumar bataklığına düşmüş. Bunun için öngördüğünüz bütçe bu bağımlılıkla mücadele sadece 12 milyar lira. 14.7 trilyon liralık bütçede bu problemlerin çözümü için öngörülmüş rakam sadece 12 milyar lira. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii bu duruma nasıl geldik? Türkiye kendiliğinden gelmedi bu duruma. Biraz geriye gideceğim. Türkiye'nin nasıl bir yönetim felaketi, yani deprem felaketi şu bu filan diyorlar ya, deprem meprem değil. Türkiye'nin sorunun yönetim olduğunu, nasıl bir yönetim felaketi yaşadığını sizlere ifade etmeye çalışacağım. Haziran öncesinde, Haziran 2018 öncesinde biliyorsunuz Mehmet Şimşek, Sayın Şimşek bu ülkede ekonomide sorumlu başbakan yardımcısıydı esasında.
Sayın Mehmet Şimşek başarılıydı, başarısızdı, oraya çok fazla girmeyeceğim ama 2017 ve 2018'de Türkiye'nin makro dengeleri de yeniden bozulmaya başlamıştı aslında. Şimdi onları konuşmuyoruz da. Yani o kredi garanti fonu üzerinden o kredi genişlemesinin ekonomide yarattığı ciddi bir tahribat vardı. Enflasyon falan yükselmeye başlamıştı. Biz o dönemde çok ikaz ettik kendilerini. Daha sonra yeni hükümet sistemine geçildi. 2018'de Berat Albayrak bakan oldu. Sayın Mehmet Şimşek'e bakanlık teklif edildi, edilmedi, orasını ben bilmem. Aday yapılıp yapılmadığını da bilmem. Ama Berat Albayrak ve Cumhurbaşkanı hükümet sistemi geldi. İşte esas felaket burada başladı. Hemen Bismillah Rahip Brunson krizinin yarattığı bir belirsizlik, itibar kaybı ve güvensizlik oluştu. Ama bunlardan daha önemlisi Berat Albayrak bu ülkede ülke içerisinden ciddi bir borçlanma politikası hatasına düştü. Bir yandan rekabetçi kur deyip kur artsın diye uğraştı. Enflasyonu azdıracak efendim hamleler yaptı ama öbür taraftan gitti. İç borçlanmayı Türk lirasıyla sabit faizle yapmak yerine ya TÜFE'ye endeksli yaptı, ya gitti altın cinsinden veya altına endeksli yaptı, ya döviz cinsinden dövize endeksli yaptı ve bugün işte hazine tefecinin eline düştüğümüz meselelerin tohumları o zaman atıldı. Bu bundan sonra da devam ettirdi sonraki hükümetler döneminde. Diğer bir mesele işte döviz rezervlerinin yakılması. 128 milyar dolar diye sembolleşti ama bu 200 milyar doları da geçti. Bunlar Berat Albayrak döneminde yapılmış ciddi politika hatalardır, ciddi yanlışlardır. Tabii bu sadece politika hatası deyip böyle masumane de geçirmemek lazım. Bu aslında tabii yandaşı zengin etme, bir kesim insanı zengin etme, düşük efendim kurdan dolar verme, ondan sonra doları fırlatma operasyonuydu. Cari denge bu dönemde çok bozuldu. Dengesiz bir büyüme oldu. O zaman ama dengesiz büyüme demediler. Büyümemiz çok yüksek diye onunla övündüler. Kurumların içerisi boşaltıldı. Türkiye'nin politika yapan kurumları yok edildi. Denetim kurumları ya yok edildi ya da efendim içleri boşaltıldı. Ehliyet, liyakat rafa kaldırıldı. Sonra pandemi dönemi geldi. Pandemi dönemi olağanüstü kötü yönetildi. Defalarca biz bunları komisyonda da burada da uyardık. Yanlış mücadele ediyorsunuz dedik. Bütün dünya gelir kaybını telafi ederken Türkiye ne yaptı? Kredi genişlemesine gitti. O kredi genişlemesi emlak fiyatlarını efendim gayrimenkul, yani konuttur, gayrimenkuldür, iş yeridir, buraların fiyatlarını patlattı. Aslında işte bu bugünkü barınma krizinin temelleri o zaman atılmıştı. Ondan sonra araba fiyatları aldı başını gitti. Enflasyon dinamikleri iyice bozuldu. Esnaf yoksullaştı. İşsizlikte ciddi bir artış oldu pandeminin iyi yönetilmemesi nedeniyle. Ama sonrasında tabii esas alevlerin yükselmesi ne zaman? 2021 yılı. Mart ayında Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. 2021 yılı Eylül ayında da Türkiye'nin ekonomik temellerinden bağımsız bir şekilde, hiç alakası olmayacak bir şekilde nas var denildi. Faiz sebep enflasyon sonuç denildi ve %19 olan politika faizi kademeli bir şekilde %8,5'a düşüren süreç başlatıldı. İşte esas o zaman olan oldu. Kur fırladı. Kur enflasyonu tetikledi. Enflasyon hızlı yükselmesi ve vatandaşa para vermemiz vatandaşı yoksullaştırdı. Ondan sonra Türkiye bir kur korumalı mevduat batağına saplatıldı. Kamu bankalarına ciddi görev zararları, enerji kitlerine, TMO'nun buğday satışları nedeniyle Ciddi görev zararları doğdu. Kamu özel işbirliği yükümlülükleri zaten vardı, artıyordu. İyice dolar kurunun patlaması ve TL cinsinden oralarda ciddi bir şekilde arttı. Tabii bu da bir de bir şey daha oldu. Küresel emtia fiyatları, enerji fiyatları da yükselmesiyle birlikte bir yönetim hatası daha yapıldı Sayın Bakan. Bu çok önemli. İki bakanlığı da ilgilendiriyor. 2021 yılı içerisinde son çeyreğinde Türkiye'nin 16 milyar metreküplük doğal gaz alım anlaşması bitiyordu. Bu anlaşmalar yenilenmedi. Yenilenmedi. Ondan sonra fiyatlar yükselince bu anlaşmaların yenilenmemesi için hiçbir neden yoktu. Rusya bizim kapımıza geldi. Gelin kardeşim şu anlaşmaları yenileyelim dediler. Ama ülkeden ülkeye almaktan ziyade spottan almayı, birilerini zengin etmeyi kendilerine amaç edinmiş olduğu için bu hükümet ondan sonra ne yaptılar? Anlaşmaları yenilemediler. 300 dolara alacağı doğalgazı bu millet 1300 dolara, 1500 dolara almak zorunda kaldı. Sizin hatalarınız, sizin geçmiş hükümetlerinizin hataları yüzünden. Şimdi biz bunları söylediğimiz zaman hep bir bahanenin arkasına saklanılıyor. Efendim deprem oldu, efendim EYT oldu, efendim Rusya-Ukrayna savaşı oldu. Ya Rusya-Ukrayna savaşı diyorsunuz. Bizim enflasyon 85'lere 75'lere kadar çıktı. Şu anda 47'de. Savaştaki Rusya'nın enflasyonu %8,9, Ukrayna'nın enflasyonu %11,2. Paraları bizim paramızın, savaşta olan ülkelerin paraları bizim paramız karşısında bile değer kazanıyor arkadaşlar. Nasıl böyle bir bahanenin arkasına sığınabilirsiniz? Bu pandemi, adı üzerinde pandemi. Sadece Türkiye'de mi var? Bütün dünyayı etkileyen bir şey. Başka ülkeler enflasyonları %2'lere getirdi de biz niye hala %45-50 enflasyon yaşıyoruz? Bunlar bir şey söylemeleri lazım. Şimdi 6 Şubat deprem meselesi önemli bir meseledir. Allah bu felaketi bir daha bizim milletimize yaşatmasın elbette. Ama deprem harcamaları deniliyor. Fakat sadece ve sadece bakın deprem gerekçe gösterilerek artırılan vergilerden hiç kimse bahsetmiyor. Halbuki Milli Dayanışma Paketi denildi adına, ismine. %18'lik KDV 20'ye çıkırdı, işte ÖTV'ler artırıldı, ek motor taşıtlar vergisi verildi. Bunlardan hiç bahseden yok. Yani oradaki 11 tane ildeki bir anlamda insanları minnet altında bırakan, halbuki politikalar uygulanıyor, sözler sarf ediliyor. Bu kabul edilemez. Millet depremin yaralarını fazlasıyla sardı. Birazdan rakamlarını size vereceğim. Şimdi EYT meselesini hep söylüyorum, yine söylüyorum. EYT hiç kimse günah keçisi yapmaya çalışmasın. Verdiğiniz rakamların hepsi abartılıdır. Teknik olarak gelin çalışalım diyoruz. Karşımıza bir kişi çıkıp çalışmıyor. 300 milyar liradır 2024 yılı içerisinde EYT'nin bu ülkeye maliyeti. Elbette maliyeti olacak. Yaptığınız her işin maliyeti olacak. Çünkü bu insanlar zaten primlerini ödemişlerdi. Kur korumalı mevduatın bir yıllık maliyeti arkadaşlar, mukayese için söylüyorum, 2023, bakın 24'ü 25'i bilmiyoruz. Ülkede şeffaflık yok. 2023 maliyeti 893 milyar lira. Ya deprem deprem dediğinizin maliyeti 2023 maliyeti 960 milyar lira. Esas depremiz biz kur korumalı mevduatta yaşamışız. Hadi deprem Allah'tan geldi. Kur korumalı mevduat kimden geldi? Bana birisi bunun cevabını versin. Böyle bir şey olabilir mi?
Kamu bankaları kitler. Bakın ciddi bir şekilde buraya kaynak transfer ediliyor. Geçmişte de vardı. Geçmiş trendinin üzerine arkadaşlar bakın verilen tüm parayı söylemiyorum. Geçmiş trendin üzerine son dönemdeki yanlış politikalar nedeniyle sadece yıllık verdiğimiz para 311 milyar lira. Bakın bir EYT kadar parayı biz kamu bankalarında yapılan hatalar nedeniyle fazladan veriyoruz. Yine mesela tasarruf paketi dediğiniz paketten 100 milyar lira çıktı ya. O kadar bağırdınız tasarruf paketi. Sadece kamu bankalarına ekstra verdiğiniz para, yıllık para 311 milyar lira. Mesela faiz giderleri. Son dönemdeki yanlış politikalar nedeniyle az önce söyledim Berat Albayrak'ın yanlış borçlanma politikaları nedeniyle faiz giderlerinde ciddi bir artış oldu. 719 milyar lira yıllık ilave yükü var yapılan yanlışların. Yani o hatalar yapılmasaydı bugün 1.950 değil de 1.200'ler civarında bir faiz ödemesinden bahsedecektik. Yazık günah değil mi? Esas felaket buralar değil mi değerli arkadaşlar? Cebimizden 5 kuruş çıkmayacak denilen köyler içinde 202 milyar liralık bir ödenek ayrıldı. Sadece köyle mukayese için söylüyorum. 202 milyar lira ödenek isteyen hükümet bağımlılıkla mücadele programı için sadece 12 milyar lira istiyor arkadaşlar. Gençler az önce bahsettik. Yani gençler kumar batağında, uyuşturucu batağında, diğer bağımlılıklar var. 12 milyar lira vereceksiniz. 3 tane müteahhite 202 milyar lira vereceksiniz. Üstelik hiç para vermeyeceğiz dediğimiz bir iş için bir yılda. Ar-Ge ve yenilik programı için 64 milyar lira ödenek ayırmışsınız. Çocukların korunması, gelişmesi, sağlanması için 41 milyar lira. Üretim ve yatırımların desteklenmesi için 129 milyar lira ödenek istiyorsunuz. Dolayısıyla gördüğü gibi hükümetin önceliği gençlerimiz, çocuklarımız, sanayicilerimiz değil, hükümetin önceliği maalesef yandaşlarıdır. Burada daha önce bahsettiğim için detayına girmeyeceğim ama bir kez daha kayıtlara geçmesi açısından söylüyorum. Tek bir projede bu ülkede 10 milyar dolarlık soygun yapıldı. Bakın Osman Gazi projesinden bahsediyorum. Bunu kaç defa ben Ulaştırma Bakanlarının yüzlerine karşı konuştum. Komisyonda daha fazla vaktimiz vardı. İkili tartışma imkanımız vardı. Hiçbirisi bu sorumuza cevap veremedi. Bunu iddia ettik, söyledik. Bu sorumuza cevap veremedi. Ancak bana diyor ki 40 bin kişi efendim araçlık şeyimiz onu aştık diyor. Ya onu aşmadın demiyorum ki ben. Ama onun dışında verdiğiniz diğer tavizlerden bahsediyorum. Bir projede 10 milyar dolar soyarsanız bu millet fakirleşir. Şimdi bu depremle ilgili olarak sadece bir yılın rakamını vereceğim. Bakın deprem deprem deniyor. Bütçe depremden bozuldu deniliyor. Bu değerli AK Partili arkadaşlar, bu sizler açısından da önemli. Bakın 2025 yılında öngörülen Sayın Bakan'ın getirdiği bütçede deprem harcaması 584 milyar lira. Bir yıl için söylüyorum. 2025 yılı için. Deprem bahane edilerek, deprem gerekçe gösterilerek konulan vergilerden gelecek para 1 trilyon 46 milyar lira. Yani paranın yarısını depreme ancak ayrılmış durumda. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bu hükümet depremi fırsata çevirmiş bir hükümettir. Bunu net bir şekilde ortaya koymamız lazım.
Şimdi buraya kadar sonuç şu. Enflasyon başta olmak üzere bütün makro dengeler bozuldu, bütçe açıkları olağanüstü boyutlara ulaştı, gelir dağılımı bozuldu, yoksulluk arttı. Efendim yüksek enflasyonda ucuz kredi üzerinden müthiş bir servet transferi oldu. Bozulan enflasyon davranışları nedeniyle bazı sektörlerde aşırı karlar oluştu. Geldik genel seçimlere. Milletimizin takdiridir, yapacak bir şey yok. Hiçbir hazırlığı olmamasına rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı bu millet yeniden Cumhurbaşkanı yaptı. Ona da diyecek bir şeyimiz yok. Uygulayacağı politikalar belli değildi. Bakanı dahi belli değildi. Sayın Mehmet Şimşek zar zor ikna edildi. Bakan yapıldı. Mehmet Şimşek dönemi, ikinci Mehmet Şimşek dönemi başladı. Şimdi 2023'te Haziran 2023'te göreve başladı. İrrasyonel politikalardan vazgeçmekten başka çare kalmamıştır dedi. İlk göreve başladığında 2,5 ay içerisinde %40'a yakın kur artışı yaşadı. Birinci hatası bence buydu. Yani 12 Mayıs'ta kur 19.56 iken 27 Temmuz 2023'te 2,5 ay sonra 27 liraya çıktı. Bu enflasyonu yeniden artırdı. Enflasyonlar %75'e kadar Sayın Şimşek döneminde 38 aldı, enflasyonu 75'e çıkardı. Şimdi 47'lere düşürdü. Yani bu da sevinecek bir şey mi? Ona da bakmak lazım. Şimdi bir program uygulandığı ifade ediliyor değerli arkadaşlar. Bunun bir defa mükemmel bir dezenflasyon programı olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü onun unsurlarını taşımıyor. Vaktim olursa onlara birazdan gireceğim. Ama esas önemli olan uygulanan bu program tabii kamu maliyesini düzeltecek bir program olması lazım. Onu olduğunu iddia ediyorlar. Evet, o da var. Bu kimin üzerinde? Programın temel problemi o. Yani bu işler yapılırken bir program uygulayacaksınız, bir kemer sıkma politikası uygulayacaksınız. Bunun yükünü toplumun hangi kesimine yükleyeceksiniz? Şimdi bakıyorsunuz bir tane gariban vatandaş var. Bir Renault arabası vardı. Ek MTV ile birlikte bir yıl içerisinde 4 tane MTV ödedi. ÖTV'leri artırdınız. 1100 liraya doldurduğu deposunu 2200 liraya doldurabildi. Genel KDV oranını artırdınız. Ya tuvalet kağıdının ve KDV oranı %8'den %20'ye çıktı. Yeniden değerleme oranı denildi. Her şeyi artırdı. Geçen yıl aracını muayene götürdüğünde 1130 lira vermişti. Şimdi yeniden götüreceği zaman 2621 lira verecek. Geçen yıl çocuğuna ehliyet alırken 2490 lira harç ödemişti. Sadece harç parası, kurs parası yok içinde. 15 gün sonra küçük çocuğu için ehliyet almaya gittiğinde 5678 lira ödeyecek. Kredi çekecekti, BSM'yi artırdınız. Dertlenip bir sigara yakacak, sigarası iki kat fiyatına çıktı. Şimdi yeter mi yetmez. Ya limitim var dediler, 750 lira limitinden, kredi kartı limitinden para almaya kalktınız. Allah'tan gelen tepkiler üzerine vazgeçtiniz. Yani şimdi ama tasarruf diyorsunuz. Biz bakıyoruz bakanlarda bir tasarruf yok. Bakanlıklarda bir tasarruf yok. Bunların detaylarını konuştuğumuz için vaktim kısıtlı. Burada girmeyeceğim. Yani isterseniz rakam da verebilirim. Yani şu anda temsil ağırlama giderleridir, mal hizmet giderleridir. Hepsi arkadaşlar 11 ayda yıllık bütçeyi aştı. Kimisi %140'ına kadar yükseldi. Ya tasarruf yapacaksan bütçeden daha az harcaman lazım ki yıl bitmeden bütçeden fazla harcıyorsunuz. Ama millete diyorsunuz ki sigara alma, paranı bankaya yatır falan diyorsunuz. Böyle bir şey olamaz, bu kabul edilemez. Şimdi zengine ne getireceklerdi?
Gelir İdaresi çalışma yaptı. Nereden buldun diye soralım dedi. Kanun teklifine dahi girmedi. O yok. Ondan sonra kanun teklifine limanların KDV istisnasının kısıtlanması girmişti. Tamam mı? Bir baktık ki efendim Plan Bütçe Komisyonu'nda çıkartıldı. Niye? Çünkü orada yandaşlar var. Onlardan bir miktar para alınacaktı. Sahibi belli değil. Kim vurduya gitti. Kanun teklifini imzalayanlar bile savunamadı. Ezik büzük bir şekilde kanun teklifinden o maddeyi çıkardılar. Ucuz kredi alanlar zaten ihya olmuştu. Şimdi biz bunları söylediğimizde Sayın Mehmet Şimşek diyor ki efendim kurumlar vergisi oranı %20'den 25'e çıkardık. Ya arkadaş bunu %33'ten 20'ye zaten siz düşürmüştünüz. Yani şimdi 25'e çıkarmakla mı övünüyorsunuz? Veya zengin kesime vergi getirdik diyorsunuz. Veya gelir vergisinde en üst vergi dilimini şimdi %35'ten 40'a çıkardık diyor Sayın Mehmet Şimşek. Ya bunu zaten %45'ten 35'e siz düşürmüştünüz. Şimdi bir miktar işler sıkıntıya girdi. Düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bunu da bize zenginin üzerine veya varlıklı kesimlerin üzerine işte biz vergi getiriyoruz diye takdim ediyorsunuz. Böyle bir şey kabul etmek mümkün değil. Özetle şu arkadaşlar. 100 liralık bakın yapılan bu mali konsolidasyonun, yani bu bütçe disiplini anlamında yaptığı işlerin 100 liralık bir iyileşme yapıldıysa bunun 85 lirası gariban vatandaşa, 15 lirası biraz daha varlıklı kurumsal kesime geldi bu ülkede. Bu kadar adaletsiz bir program uygulandı. Tekrardan söylüyorum, her 100 liralık efendim bütçedeki düzelmenin 85 lirası garibandan düzeltildi. 15 lirası sadece zengin kesimden düzeltti. Daha bunun içerisinde de efendim vatandaşın kirasındaki artış nedeniyle yaşadığı sıkıntılar veya enflasyon farkının düşük ölçülmesi nedeniyle düşük ücret ödemeleri veya ne bileyim yeniden değerleme oranının güncellenmesinden kaynaklanan meseleler filan, bunların hiçbirisi yok. Ha bu mülakat mağdurları meselesini, evet, mülakat mağdurlarını az önce de okumayı unuttum ben. Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki ciddi bir problemdir. Tabii ehliyet liyakate önem vermediği için mülakat mağdurları da maalesef unutulmuş oldu. Şimdi zengin KKM'den servetine servet kattı, devlet garibandan aldı, zengine verdi. Halka yansıyan program bu. Program dedikleri değerli arkadaşlar bu. Şimdi burada biraz daha detaylı bir şekilde programda neler olması gerekenler vardı ama onlara şimdi çok fazla girmeyeceğim. Ama tasarrufun bir defa gerçek tasarruf olması lazım. Birinci ayağının kamu maliyesi yanında tasarruf. Harcamadan tasarruf olması lazım. Harcamalardan tasarruf yapılmıyor. Özellikle mal hizmet harcamaları. Hemen kesebileceğiniz harcamalarda almıyorum kardeşim diyeceksiniz. Yatırımı kıstığınız zaman bu tasarruf değil. Yani o yatırım ihtiyacı var. Köy yolunu bugün yapmazsan, içme suyu kanallarını bugün yapmazsan yarın yapacaksın veya işte tarımsal sulama kanallarını. Yani bunu tasarruf falan diye adlandıramayız ama cari giderler tasarruf yapılacak giderlerdir. Para politikasını kullanılıyor ama bu yüksek faiz sürdürülebilir değil. Bu yüksek faiz artık ekonomiyi tahrip eder. Ama bunu bugün düşüreyim deseniz ortalık allak bullak olacak. Bunu nasıl düşürebilirsiniz? Güven ve istikrarla, yapısal reformla düşürebilirsiniz. Yapılan işlerin içerisinde bir tane yapısal reform yok. Sayın Bakan bak siz oldu 1,5 yıl geldiniz. Hani hükümet 22 yıllık falan da ya Allah aşkına 1,5 yıl içerisinde yapısal reform mahiyetli bir tane yaptığınız işi söyleyin bize ya. Bu kadar mı zor? Bunun listesini biz buradaki konuşmalarımızda defalarca söyledik. Şunlar, şunlar, şunlar yapılmalı diye. Yani kamu Mevzuatıyla ilgili bir şey mi yapıldı? Vergi cennetleri meselesini mi çözdünüz? Hangi meseleyi çözdünüz bu ülkede? Hiçbirisini çözmediniz. Denetim sistemini mi çözdünüz? Yoksulluk, yolsuzluklar artıyor, sürekli yolsuzluk oluyor. Bunları mı çözdünüz? Hiçbirisini çözmediniz. Hiçbirisini de maalesef listelerinize, sizin kendi efendim programınıza, ajandanıza bunları almadınız. Şimdi bu varlık fonu meselesi var. Komisyonda gördük bunu. Daha önceden biz hissedememiştik işin doğrusu. Değerli arkadaşlar, varlık fonu ne yapıyor biliyor musunuz? Bu bahis oyunlarından şans oyunları vergisi falan var ya, oralarda KDV'yi alıyor, meğer hazineye yatırmıyormuş ya. Varlık fonu hazinenin parasına çöküyor ya. Bu devlet böyle yönetiliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani siz vatandaştan toplayacaksınız KDV'yi ama götürüp idareye yatırmayacaksınız. Bunu normal bir tane vatandaş yapmış olsa canını ot tıkarlar ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ama bunları gördük biz bu ülkede. Şimdi bakıyorsunuz yani kurala dayalı diyor. Çok güzel bir şey söylüyor Sayın Bakan. Beraber de çalıştık daha önceden. Kurala dayalı olması lazım politikalarımızın. Kurala dayalı öngörülebilir politikalar uygulamamız. Ya mevcut kuralı uygulamıyorsunuz. Tarımsal destekleme programları için milli gelirin %1'i kadar diyor. %1'i ama sizin verdiğiniz 0,22'si. Yani kuralı uygulamış olsanız, kanunu uygulamış olsanız 615 milyara vermeniz gerekirken bugün 135 milyar lira veriyorsunuz. Yaklaşık 480 milyar lira alması gerekenin altında bir tarım kesimine para veriyorsunuz. Kural, yani kural olsa ne olacak? Yok da kural. Yani kural, mevcut kurallar da uygulanmıyor zaten. Ha, siz bunu bir teorik olarak söylüyorsunuz. Sizin bu konudaki kanaatlerinizin bu konuda olduğunu ben biliyorum. Eleştirim tabii ki sadece sizin şahsınıza yönelik falan değil. Hükümetin uygulamalarına yönelik ama maalesef yani bunları biz göremiyoruz. Şimdi bu carry trade'ciler tabii ciddi bir şekilde zengin oldular. Yani bu şimdi Profesör Doktor Özgür Orhan Gazi'nin çok güzel bir ifadesi var arkadaşlar. Havuz problemi diyor. Hani havuz problemi vardır ya, çocukken işte okullarda öğretirdi. Üstten 3 tane musluk akıyor, alttan da 2 tane boşalıyor. Bu havuz ne kadar zamanda dolar? Bu yabancı yatırım meselesi Türkiye'de bir havuz problemi haline gelmiştir. Bu havuz mümkün değil dolmaz. Bakın 2023 yılında bu ülke 18 milyar dolar dış borç faizi ödedi arkadaşlar. 18 milyar dolar. Aynı trend devam ederse, ilk 10 aylık data var elimizde. Tahmin yaptığımızda bu yıl ödenecek dış borç faizi geçen yıl 18 milyar dolar üzerine 23 milyar dolar olacak. Yani siz ihracatınızın %10'u kadar dışarıya bu dış faiz ödemesi yaparsanız bu havuz mümkün değil de olmaz. Bir yandan geliyor ama öbür taraftan alıyor götürüyor. Carry trade de böyledir. Dışarıdan gelen para da böyledir. O yüzden uzun dönemli paraları efendim doğrudan yatırımlar teşvik edilmesi gerekir diyoruz. Maalesef onlar yapılmıyor. Şeffaflığın olmadığı bir ülkede bu şekilde paraların zaten gelmesi o anlamda baktığınızda da mümkün değil. Şu şeylere gelelim. EYT ve deprem meselesine bahane uyduruyorlar hep dedik ya değerli arkadaşlar. Bakın, Bizim hesabımıza göre hatalı politikalar bile 2023-25 döneminde deprem ve EYT'nin en az 1,5 katı kadar. Bakın esas problem hani deprem oldu ve EYT yaptık o yüzden bozuldu deniliyor ya, ama şu dört kalem bakın KKM, kamu bankaları, KİT, faiz, bunlarda yapılan yanlışların getirdiği maliyet 3 yıl için söylüyorum. Hepsi 3 yıl toplamları olarak söylüyorum. Bunların maliyeti deprem ve EYT'nin maliyetinin 1,5 katı kadar. Dolayısıyla Türkiye'nin yaşadığı bir deprem felaketi değil, Türkiye bir yönetim felaketi yaşıyor esas itibariyle. Bunu net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Şimdi vatandaş da diyor ki arkadaş diyor KKM'ye para var, köylere para var, her şeye para var. Emekliye geldiği zaman emekliye para yok. Hani Cumhurbaşkanı dedi ya bunların sırtında küfe yok filan dedi. Dengeler bozulur filan. Yani yandaşa trilyonlarca para aktardığınızda hiçbir denge bozulmuyor ama işte emeklinin 12.500 liradan bir miktar efendim en düşük emekli maaşını artırmaya çalıştığınızda dengeler bozulur diye karşımıza bunlar çıkartılıyor. Şimdi her iki bakanla birlikte ilgilendiren bir konuyu da bak soygun çarkı da devam ediyor bu arada. Trendyol meselesi, burada konuştuk Trendyol'u. Çıkmış bir kanun var. Hiçbir şey yapılmasa kasamıza 2025'in Mart'ında 46 milyar lira ilave para gelecek bugünküne göre. Değerli arkadaşlar. Ve esas da önemlisi paradan da daha ziyade e-ticaretin kartelleşmesinin önüne geçilecek. Ya burada bunun için kanun çıkarttılar. Bu 46 milyar lirayı Çinli Trendyol'un cebine koymak için. Yani şimdi siz ondan sonra vatandaşa gelince para yok diyorsunuz. Çinli Trendyol'a 46 milyar lira daha az para ödesin diye efendim kanun çıkartanlar vatandaşa 3 kuruş vermek gerektiği zaman para vermiyorlar. EPDK'daki büyük vurgun. Nedir bu vurgun? Burada da söyledik, tekrar söylüyorum ama bunları söylememiz lazım. Yani bu depolama lisansına müracaat edenlere rüzgar ve enerjide üretim lisansı verildi. Hiçbir yarıştırma yapılmadan bakın bunlar verildi. Neye göre verildi? Erken gelen oturur. Yani kim müracaat ettiyse. Tabii kanun düzenleme çıkmadan, yönetmelik düzenlemesi çıkmadan önce de yandaşlara söylediler. Onlar müracaat etti. Çok net bunlar artık. Yani bak bunu ben bakanlara anlattım. Yüce Divan'la yargılanacaksınız. Bu iddialarıma cevap verin dedim. Burada bakanlar oturdu. Hiçbirisi kalkıp cevap veremedi. Plan Bütçe Komisyonu'na cevap veremedi. Sadece bak burada yapılan vurgun 3 milyar dolardır değerli arkadaşlar. 3 milyar dolar. Dolayısıyla paralar buralara harcanırsa vatandaşta para kalmaz. Özetle bu bütçe bir zulüm bütçesidir. Bu bütçe haksızlıkları gideren bir bütçe değildir. Hükümet yandaşını kayırıyor, bedelini millet ödetiyor. Hükümet yanlış politika uyguluyor, bedelini millet ödetiyor. Hükümet kuru inat, kara cehaletle hareket ediyor, bedelini gene millet ödetiyor. Bakanlar işlerini yapmayı ihmal ediyor, bedelini millet ödüyor. İktidar sahipleri yolsuzluk yapıyor, bedelini millet ödüyor. Mülakatta haksızlık yapılıyor, bedelini gençlerimiz ödüyor. Enflasyon düşük gösteriyorlar, bedelini işçiye, memura, emekli ödetiyorlar. Deprem oluyor.